Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzay, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda saat gece 1 ve ben arkadaşlar bu saatte sizlere yeni güncelleme spoilerlarını duyurabilmek için video çekiyorum. Hemen arkadaşlar hazırsanız kanalıma abone olup videoya like attıysanız hemen incelemeye başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, yeni güncelleme spoilerları sonunda PKXD'ye mail üzerinden geldi. Şimdi arkadaşlar bu maili hep birlikte bakacağız. Hep birlikte bu yazılanları vesaire okuyacağız. Şimdi hemen biz Türkçe'ye çevirelim. Evet. Şöyle hemen. Merhaba Uzay. Tam oradaydım. Kahvaltımın tadını mükemmel bir huzur içinde çıkarıyordum. O sıcak taze ekmek kokusunu bilirsiniz ya. Birdenbire sanki fişi prize takmış gibi mutfağa daldı ve sıcak bir tavadaki patlamış mısır gibi oradan zıpladı. Tamam. Okuduk olarak sayalım burayı. Şimdi bir de arkadaşlar gece olduğu için okumakla uğraşmak çok istemiyorum. Evet arkadaşlar, görüyoruz ki böyle kahvaltı ürünleri PKXD'ye gelecekmiş. Bu nasıl bir şey ben anlamadım. <laughs> Arkadaşlar PKXD kahvaltı ürünleri geliyor. Bu yani acaba PES sezonu falan mı? Muhtemelen arkadaşlar PES sezonu gibi bir şey. Evet, kahvaltı servisi başladı falan diyor arkadaşlar. Oyuna giriş ekranımız bu şekilde olacak. Sabahki bu çılgınlığın sebebini araştırmaya başlar başlamaz şimdiye kadarki en lezzetli haberle karşılaştım. Yeni evcil hayvan sezonu geldi. Evet arkadaşlar, sıradaki güncelleme evcil hayvan sezonu. Ve menüde yemek füzyon evcil hayvanlar var. Oo arkadaşlar, yemekten evcil hayvanlar olacakmış. Çok güzel. Bakın çok sevimli gözüküyor. Şöyle aşağıya kaydırdık. Arkadaşlar şu ekmekli kedi çok güzel gerçekten. Bakın squishy gibi. Çok tatlılar. Arkadaşlar ben gerçekten bu pet sezonunu çok beğendim. Bu arada ben size arkadaşlar demiştim, yaz güncellemesinden sonra kesinlikle oyuna pet sezonu geleceğini söylemiştim. Ve gerçekten de pet sezonu oyuna geliyor. Benim en sevdiğim güncellemelerden biri pet sezonu arkadaşlar. Şöyle aşağıya iniyoruz. Kaslı fırıncı ayımız size ilham verdiyse kendinize hazırlayın. En iyi kaslı ekmek olma sırası sizde. Arkadaşlar yeni etkinlik bileti geliyor. Bakın aşağıya kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bu etkinlik biletinde şöyle bir evcil hayvan gelecek. Bir de şöyle bir kostüm gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etkinlik bileti sahip olanlara ise 3 adet üstte gördüğünüz pet pot'tan etkinlik biletinden ücretsiz bir şekilde verecek.
Tabii ki de ama bu muhtemelen ücretli etkinliğinde olur. Ama bence çok güzel düşünülmüş. Aşağıya iniyoruz. Ama durun, bu güncellemede ekmekten daha fazlası var. Arkadaşlar bakın. Burada meyve suyu bir kız geliyor ve burada ise yumurta erkek geliyor. Arkadaşlar ben hiç yumurtayı sevmiyorum ya. Sizler yumurtayı seviyor musunuz? Bence çok iğrenç. Kokusu filan. Siz arkadaşlar yumurta hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum ama bu kostüm bence güzel olacağına benziyor. Her ikisi de çok güzel. Bu kostümler hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıya biraz daha kaydıralım. Şu şekilde yeni mobilyalar gelecek. Ve evcil hayvanımıza kullanabileceğimiz şöyle bir şapka gelecek. Ekmek şapkası. Çok komik ve şirin gözükeceğine eminim. Aşağıya iniyoruz. Pet deneyim puanımız arkadaşlar ilk katına katlanacak. Yani Crazy Run veya Pet Run gibi oyunlar oynadığımızda artık sadık dostumuzu iki kat daha hızlı büyütebileceğiz ve harika düşünülmüş. Her pet sezonunda olduğu gibi yeniden bu özellik gelecek. Şöyle bakıyoruz. Kahvaltı tüm haberleri zar zor barındırıyor. Tepenizde uçan Türk balonu. Ne? Arkadaşlar, Türk balonu mu? Ünlü Türk balonu bizi doğrudan Kapadokya'ya götürüyor. Dünyanın yarısı için rüya gibi bir yer. Orada herkes gün doğmadan uyanıp gökyüzünü aynı anda dolduran yüzlerce rengarenk balonu izliyor. Gerçekten büyülü. Böyle bir an için kahvaltıda ne hazırlardınız? Arkadaşlar PKXD Türkiye güncellemesi mi geliyor? Bakar mısınız? Çok iyi. Çok güzel düşünülmüş. Çok heyecanlandım. Şöyle bakıyorum. Yeni bir mini game gelecekmiş arkadaşlar. Buradan nasıl olacağını okuyabilirsiniz. Ben çok anlamadım. Çılgın tavuk yarışı olacakmış ismi. Sonra yakalamaya çalışacakmışız sanırım. Arkadaşlar artık ev hayvanları dövüşlerinde arkadaşlarımızla birlikte bu oyunu oynayabileceğiz. Yani artık arkadaşlarımızla birlikte bu ev hayvanı dövüşü oyununda kapışabileceğiz. Son olarak ise arkadaşlar mağazaya, PKXD marketine şirinler, kostümleri ve itemleri geri geldi. Sizler arkadaşlar bu itemleri satın alabilirsiniz. Bence çok güzel. Bu itemler arkadaşlar kısa süreliğine geri dönmüş. Mutlaka eğer alacaksanız bir an önce satın alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. O zaman sonraki videolarımda hoşça kalın.